Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynir dolgulu güzel bir bazlama tarifi paylaşıyorum. Çok çok lezzetli, sahur için düşünebileceğiniz mükemmel bir tariftir. Hazırlanışı da çok kolay. Şimdi gelin yapılışını izleyelim. 2 kaşık yoğurdum var suyuyla beraber. Onu yoğurma kabına alıyoruz. Yarım bardak sıcak suyum var. Onu ekliyorum yoğurdun üzerine. 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Şimdi sıcak soğuk biraz dengelensin diye karıştırıyorum. Yarım paket kuru maya ekliyorum bunun üzerine. Biraz karıştırdıktan sonra onu ekleyeceğim. 2 su bardağı unum var. Yine onu da kontrollü bir şekilde ekliyorum. Şimdi güzelce yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışan bir hamur oldu. 2 su bardağı yetti. Şimdi mayalanması için kaba alıyorum. Üzerine bir tabakla kapatıp bir yarım saat 45 dakika kadar mayalanması için bekleyeceğim. Beklerken iç harcını hazırladım. Bir tutam maydanozum var. Onu ince ince kıydım. Küçük bir adet soğanım var. Onu da tuzla ovup acısını aldım. Köy peynirim var. Biraz da rendelenmiş kaşarım var. Şimdi çay kaşığının ucuyla karabiber ekliyorum. Yine çay kaşığının ucuyla pul biber ekliyorum. İç harcımız bu kadar. Şimdi güzelce karıştıracağım. Köy peynirlerini küçültmeyi unutmuşum. Şimdi bıçakla biraz üzerinden geçeceğim hamuru parçalamaması için. Siz de peynirlerinizin küçük olmasına dikkat edin. Hamur mayalandı. Şimdi biraz daha yoğurup iki eşit parçaya böleceğim. Sonra bazlamaları hazırlamaya başlayacağım.
Bazlamayı pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi iç harcın yarısını tam ortasına ekliyorum. Kenarlardan katlayarak ortada birleştireceğim hamuru. Hamur açılmasın diye iyice çimdikleyip hamuru birleştiriyorum. Yine pasta tabağı boyutuna gelecek kadar açıyorum. Diğer hamuru da hazırladım. Kapanışını tekrar gösteriyorum. Kenarlardan pileleyip toplayıp ortada birleştiriyorum.
Tavayı ocağa koydum, iyice ısıttım. Daha sonra üzerine hamuru yerleştirdikten sonra orta kısığa aldım ve sık sık çevirerek pişireceğim. Buharla şişmeye başladı. Bu şekilde içi de soğanları da pişiyor olacak. Birkaç kere daha çevirdikten sonra tabağa alıp tereyağı ile yağlıyorum. Diğer hamuru da şimdi tavaya koydum. O da pişiyor. Bunda biraz kaçaklar var. Delikleri kapatınca onun da şiştiğini göreceksiniz. Bu bazlamayı da yağladıktan sonra kesip servise hazır hale getiriyorum. Gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Soğanı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Köy peyniriyle, kaşarıyla çok çok lezzetli oldu. Bu ölçülerle 2 tane bazlama çıkıyor. 2 kişi için de çok çok doyurucu olmuş oluyor. Dilerseniz siz 2 ya da 3 ölçüde hazırlayabilirsiniz. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.